Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, aşkıyla gönüllerimizi bikarar eden Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Başta İslam olmak üzere bizi her türlü nimetle donatan Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Hazreti Adem'den Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya kadar bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Mevlid-i Şerif'ine bu sene bir kez daha eriştiğimiz için Yüce Rabbimiz bizi bir kere daha Mevlid-i Şerif'e ulaştırdığı için ona ne kadar şükretsek azdır. Resul Aleyhisselam'a Mevlidini kutladığımız Yüce Peygamberi saygı ve tazim ile yad ederek sözlerime başlıyorum. Salatu selam, tahiyyatu ikram, her türlü ihtiram ona, aline, ashabına, etbaına olsun. Çok kıymetli kardeşlerim, öncelikle kandiliniz mübarek olsun. Kandilimizin milletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa huzur ve bereketler getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bizimle aynı saatlerde Romanya'da, Köstence'de, Sultan Abdülmecid Camii'nde Mevlid-i Şerif'in bu coşkusuna katılan bütün kardeşlerimize Ankara'mızdan, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin yanı başından, Hacı Bayram Camii'nden binlerce selam olsun. O kardeşlerimizin şahsında, Köstence'de bizi dinleyen, izleyen kardeşlerimizin şahsında, Balkanlarda yaşayan bütün kardeşlerimize, bütün evlad-ı Fatihana selam olsun, kandilleri mübarek olsun, çocuklarının yüreğinden ebediyete kadar peygamber sevgisi hiçbir zaman eksik olmasın. Yine aynı şekilde bizimle aynı saatte Kırım'da, Akmescit'te, Bahçesaray'da, Cami-i Kebir'de Mevlid-i Şerif'in coşkusuna katılan bütün kardeşlerimize Hacı Bayram-ı Veli'den, Hacı Bayram-ı Veli'nin yanı başından, Ankara'dan binlerce selam olsun. Onların şahsında Asya'daki bütün kardeşlerimizin kandillerini kutluyoruz, mübarek olsun. Çok kıymetli kardeşlerim, televizyonlarımızın başında bizi izleyen saygıdeğer kardeşlerim, milletleri millet yapan sevgiler var, sevdalar vardır. Bizim milletimizin bütün duyguları terbiye eden muhteşem bir sevgisi vardır. O da peygamber sevgisi. Yüce Rabbimiz bu sevgiyi gönüllerimizden hiçbir zaman eksik etmesin. Fuzulimiz Anadolu coğrafyasını tarif ederken Fırat'ın ve Dicle'nin deli deli akışını bile bu sevgiye bağlar. Başını taştan taşa vurur gezer avare su derken, Fırat'ın ve Dicle'nin deli deli akışının sebebini bir an önce efendiler efendisi, sevgililer sevgilisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ayaklarının değdiği kum tanelerini öpmek için telaşlandığını, acele ettiğini, deli deli aktığını ifade eder. Bizim sevgi merkezli bir peygamber tasavvurumuz vardır. Yüzyıllarca Isparta'dan Mescid-i Nebevi'nin kandillerinde yakılmak üzere gül yağı göndermişiz. Hicaz Demiryolu bittiğinde otuz kilometre kala, Ravza-i Mutahhara'ya otuz kilometre kala İstanbul'dan giden ferman şöyle başlar. Behemehal, tren raylarına keçe döşene, Ravza-i Mutahhara'da yatan muazzez Peygamberimiz ve Cennetül Baki'de yatan insanların ruhi tayyibeleri rahatsız edilmeye. Biz bu sevgiye bir de zerafet katmışız. Aziz kardeşlerim, ancak bu sevgiyi bilgiye, bu sevgiyi tanımaya, bu sevgiyi anlamaya dönüştürmede sorunlarımız var. Sevmek yetmiyor. Aynı zamanda bu sevgiden hareketle sevgili Peygamberimizi bütün yönleriyle okumaya, tanımaya, anlamaya, çocuklarımıza ve genç nesillerimize onu anlatmaya ihtiyacımız var.
Mevlid kandillerimizi anlama, anma programlarından anlama programlarına dönüştürmek için yapacağımız şey Resul-i Ekrem'in hayatını baştan sona okumaktır. Çünkü onun hayatının her safhası bütün insanlığa ebediyete kadar örnektir. Dünyaya gelmeden önce dünyanın halini, doğumunu, çocukluğunu ve çocuklarla arkadaşlığını yeniden okumalıyız. Çocuklarımıza yeniden anlatmalıyız. Gençliğini, Mekke'de müşrik bir toplumda yaşadığı halde toplumun hiçbir kötülüğüne bulaşmadan yaşadığı o muhteşem gençliğini, Erdemliler topluluğuna üye oluşunu, haksızlığa, haksızlıklarla mücadele edişini yeniden okumalıyız. yirmi beş yaşında genç bir delikanlı iken dostluk ve arkadaşlık üzerine Hatice validemiz ile yapmış oldukları evliliği, o evlilikte egemen kıldığı saadeti yeniden okumalıyız. kırk yaşına geldiğinde Hira'da oku emriyle başlayan İslam'ın ilk vahyini, bu vahyi eşi Hatice validemiz ile nasıl paylaştığını, aralarındaki muhavereyi bugün yeniden hatırlamalıyız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de başlattığı İslam'ı tebliğ faaliyetini, Erkam'ın evindeki buluşmalarını, Ebu Kubeys Dağı'ndaki çağrılarını yeniden okumalıyız ve bu asrın idrakine onları söyletmeliyiz. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ilk Müslümanlarla birlikte yaşadığı sıkıntıları, muhasarayı, Habeşistan'a hicretleri, Habeşistan'dan önce Medine arayışlarını, Taif'e seyahatini, Taif'te taşlanınca elini açıp Allah, Allahümme erhamhum innehum kavmun yecheluun, Allah'ım rahmet et bunlara, bunlar cahiller topluluğu, bunlar bilmiyorlar ya Rabbi diye dua edişini Mevlid kandili vesilesiyle yeniden hatırlamalıyız. Medine'ye hicreti, Mescid-i Nebevi'yi inşa edişini, Yesrib köyünden bütün dünyaya örnek olacak Medine'yi nasıl inşa ettiğini bugün yeniden hatırlamalıyız. Yeryüzünün en bedevi toplumundan yeryüzünün en medeni toplumunu nasıl inşa ettiğini, hakkı, adaleti nasıl ikame ettiğini, Medine'yi açık bir üniversiteye nasıl dönüştürdüğünü bugün yeniden hatırlamalıyız.
Ve nihayet Uhud'u, Bedir'i, Hendek'i yeniden okumalıyız. Krallara gönderdiği mektupları, veda haccını, tarihe altın harflerle yazılması gereken veda hutbesini, Ennâsu sevâsiyetun emâmallah, İnsanlar ke esnanil muşt, İnsanlar Allah'ın önünde tarağın dişleri gibi eşittir diye haykırışını, kullukum min Adem ve Adem'e min turab, hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktandır haykırışını bugün yeniden hatırlamalıyız. Aziz kardeşlerim, sonunda, hayatının sonunda İler rafikil a'la, ben en yüce dosta gidiyorum. İler rafikil a'la, ben en yüce dosta gidiyorum. Gözümün nuru namazı unutmayın diyerek dünyadan ayrılışını bugün yeniden hatırlamalıyız. Sadece bilmek de yetmiyor, aynı zamanda bu bilmeyi örnek almaya dönüştürmemiz gerekiyor. Son olarak Yüce Rabbimizin şu ayetini hatırlatarak sözlerimi bitiriyorum. Yüce Mevlamız Yüce kitabında لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel örnekler vardır. Muhammed İkbalimiz der ki, Allah Resulü eski dünya ile yeni dünyanın arasında bir yerde duruyor. Getirdiği dinin kaynakları bakımından, getirdiği mesajın kaynakları bakımından eski dünyaya ait olabilir. Ancak getirdiği mesajların ruhu bakımından o ebediyete kadar istikbale aittir. Onun çağımıza, bize dönük yüzümüzü, yeni, yüzünü yeniden okumaya ihtiyacımız var. Yüce Rabbimiz Resul-i Ekrem'i en iyi şekilde okuyan, anlayan, tanıyan ve onu hayatına, hayatında örnek alanlardan eylesin. Kalbinin sünnetlerini kalplerimize taşıyalım. Evinin sünnetlerini evlerimize taşıyalım. Şehrinin sünnetlerini şehirlerimize taşıyalım. Onun, onun yüreğinden siz hiçbir zaman eksik olmadınız. Ümmeti Resulullah'ın yüreğinden hiçbir zaman eksik olmadı. Sizin yüreğinizden de Resul-i Ekrem'in sevgisi, sevdası hiçbir zaman eksik olmasın. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.